Hadi gelin hep birlikte iki bin yirmi üçün dillere pelesenk olan şarkılarını iki dakika içinde seslendirelim.
Geceler haram oldu bak bu aralar, daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum kapandı yaralar, özlersen arama kapalı kapılar. Papatya falına bir kural koydum, sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı, Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Yana yana sevdik bazen, çok kez unutulup gidenin ardından hep kahrolan bir kul. Varsa sözüme güven, beni anla ne olur. Bozuksa ruhun zaten bana yazık ol. Yandım bir bakışla, bu nasıl endam? Aldı aklımı o gözlerin derya. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir gülsen razıyım. Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdiğin tatlı nameler gerçek oldu mu?